Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kadife iple çok tatlı, uzun kulaklı, göbekli bir tavşan öreceğiz. Yeni başlayanların da rahatlıkla yapabileceği, adım adım anlatacağım bir model olacak. Siz de benimle birlikte örmek isterseniz hemen malzemelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü birlikte daha çok güzel şeyler yapacağız. Hazırsanız malzemeleri sayalım. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben bunu yaptım. Şu ipten bu kadar kaldı. Bir tane daha çıkar yani. Gözler için kilitli göz kullandım. Burnuna şöyle sıcak silikonla yapıştıracağım bir burun kullandım. Eğer bunlar yoksa iple de yapabilirsiniz. Şöyle 3,5 milim tığım. İpin markasını da söyleyeyim. Şu Himalaya Velvet. İstediğiniz renk ve modelde yapabilirsiniz tabii ki. Makas, toplu iğne içine koymak için elyaf. Bunlar her zaman zaten yanımızda olması gereken materyaller. Şöyle yüz şekillendirmeyi yapmak için aynı ipte sağlam bir koton ipe ihtiyacımız var. Şöyle kaşığıyla gözlerini ve burnunun şu altındaki çizgileri yapmak için biraz koton siyah ipe ihtiyacımız var. Şimdi hemen yapımına başlayabiliriz. Evet, şimdi oyuncağımızı yapmaya arkadaşlar koluyla başlıyoruz. Dikişsiz olacak. Bir tek kulaklarını dikeceğiz bu oyuncakta. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim. İsterseniz sihirli halkada yapabilirsiniz. Aynı şey. Şimdi ben şu ortadaki zincirin tek katına şöyle tığımı geçirdim. Bir ilmek tığım da var. Şuradan hemen ilmeği alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şöyle içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Yani bu yaptığım sık iğne zaten. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi başka sık iğne yapmayacağız aslında. 7 sıra bu 6 sık iğneyi öreceğiz. Şuraya ben işaret ipi bırakıyorum. Siz de bırakın. Her sırada sayabilirsiniz sayarak. Şimdi buradaki ilk yaptığım ilmeğin içine batacağım arkadaşlar. Düz arttırma ya da eksiltme yapmadan 7 sıra örelim. Her ilmeğin içine şöyle batıyoruz. 7 sıra örelim, gelelim. Buraları göstermeye gerek yok. Yani hep aynı şeyi yapacağız. Şu şekilde arkadaşlar Ördüm 7 sıra. Şimdi şunu çıkarabiliriz, işareti ipimizi. Bu üstünü şöyle parmaklarımla şöyle birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra şurada görünen sık iğneyi alıyorum ve arkasındakini de alıyorum. Bakın şöyle bir sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Şu görünen sık iğne ve arkasındaki sık iğneyi de alıyorum. Şu şekilde iki sık iğne ile birleştirdim. Kolu bitirmiş olduk. Bunun aynısından bir tane daha yapıyoruz ve ipimizi keseceğiz. Bu kestiğimiz ipi de içeriye alacağız. Evet, şimdi kolları bitirdik. Bacaklarla devam edelim. Şu şekilde yine 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle ortadaki zincirin tek katına arkadaşlar sihirli halka gibi kullanacağım. 6 tane sık iğne yapıyorum şöyle. 1, 2, 3, 6 tane sık iğne yapalım. 6 tane sık iğne yaptım. İşaret ipimi buraya koydum. Şimdi bu sırada bacakta birinci sırayı bitirdik. İkinci sıraya geçtik. Arttırma yapacağız. İlk sık iğnemi düz örüyorum. İçine batıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. İkinciyi iki defa sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bakın batıyorum. Şöyle bir sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 6 sık iğnemiz vardı ya. Bir örüp bir arttırma yapacağız. 9 sık iğneye ulaşacağız. Bu sık iğneyi düz ördüm. Şimdi sıradaki sık iğnenin içine yine 2 tane yapıyorum. Son yine bir sık iğnemi ördüm ve ikinciyi arttırma yapıyorum. Bu işlemi 3 kez tekrar ettik. Bir ördük, bir arttırdık ve 9 sık iğneye ulaştık. Şimdi arkadaşlar burada 9 tane sık iğnemiz var. Diğer bacağı ben örmüştüm. İkinci bacağı sizinle birlikte yapıyorum. Şimdi biz şuradayız. 4 sıra 9 sık iğneyi öreceğiz arkadaşlar. Bakın şurayı yaptık biz, şurayı da yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra 9 sık iğneyi örüp gelelim. Birinci bacağı yapınca ipi keselim. İkinci bacağı da yapacağız ve ipi kesmeden birleştirerek devam edeceğiz. O yüzden siz birinci bacağı örün, ipi kesin, sonra ikinci bacaktan sonra ipi kesmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ben birinci bacağı bitirdim, ipimi kestim. İkinci bacağı bitirdim, ipimi kesmedim arkadaşlar. Siz de Öyle yapacaksınız. Şimdi birleştirme işlemini yapacağız. İçine elyaf da koydum ben. Örgülerimizde her zaman başka oyuncakları da yaparken ördükçe elyafları koyarsak daha düzgün olur. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum arada. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Diğer bacağımı alıyorum. Şu şekilde daha önce bitirdiğim yerden şu ipi de arada yürüteceğim. Şuraya batıyorum. Burada 9 tane ilmeğimiz vardı. Birincisini örüyoruz. Şöyle 3 zincir çektik ve ikinci bacakla birleştirdik. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane sık iğneyi ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi şu aradaki 3 tane zincir çektik ya, bunların tek katına batacağız. Şöyle tek kat. Görüyor musunuz? Şöyle şurada iğneyle göstersem daha mı iyi olur? Şu şekilde. Şöyle zincirlerin tek katına 3 tane çekmiştik. 1, şöyle 2 ve 3. 3 tane zincire tek katlarına batacağım arkadaşlar. Şöyle ikisini şöyle tutuyorum. Şimdi şurada şunu yapacağım. Şu aralık kalmasın diye, şurada delik oluşmasın diye şu 9 tane sık iğneyi yaptım ya, burası boşta aslında. Burada bir sık iğne yok. Önce şuraya batıyorum. İpimi kapatmadım. Sonra buradaki zincir çektiğimin tek katına batıyorum. Şu şekilde. Bu sadece aralık oluşmasın diye arkadaşlar şurada. Evet, hepsini birlikte kapattım. Şimdi ikinci zincirin tek katını örüyorum. Şimdi burada da aynısını yapalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü zincirin tek katına battım. Şöyle aldım, kapatmıyorum. Şuraya batıyorum. Düzgün olması için bunu yapıyoruz. Boşluk olmasın diye hepsini birlikte kapattım. Burada 3 tane sık iğneyi ördüm. Şimdi bu bacağı da örüyorum. Şöyle.
7, 8 ve 9. Şimdi zincirin tek katlarını bu taraftan da öreceğiz arkadaşlar. Şimdi buralara düz batıyorum. Zaten delik kalmasın diye diğer tarafta yaptık. Zincirin tek katının diğer tarafını burada örüyorum. 1, 2 ve 3. Artık işaret ipini buraya koyacağım arkadaşlar. Bu sırada 24 tane sık iğnemiz oldu. 9 bu bacakta vardı, 9 bu bacakta vardı. 3 de arada zincir çekmiştik. Hem bu taraftan hem bu taraftan örünce 24 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Evet, işaret ipimi buraya koyduktan sonra devam ediyoruz. Sıradaki ilmeğin içine batıyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ördük mü buradan arkadaşlar? Şimdi burada çakma trabzan, yarım trabzan yapacağız. Şöyle tığıma ipimi doladım. Doladıktan sonra sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şu şekilde çıkarıp üçünü birlikte çekiyorum. Tekrar sıradaki sık iğnenin içine batıyorum ve üçünü birlikte çekiyorum. Tekrar 3 tane buraya yarım trabzan yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Burada 3 tane arttırma yapacağım şu göbeği oluşturmak için. Tekrar burada yarım trabzanla arttırma yapacağız. Sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. 2 tane yarım trabzan yapacağız buraya. Bir, aynı yere bir kez daha batarak yarım trabzan yaptım. Şöyle 2 tane yaptım ya, yanındakine de arttırma yapacağım. Oraya da aynı şekilde 2 kere yarım trabzan yapıyorum aynı yere. Tekrar üçüncü arttırmamı da yapıyorum yarım trabzan olarak. Evet, bu şekilde. Şimdi 3 tane yine yarım trabzanla öreceğim. 3 tane. 1, 2 3. Şimdi geriye kalan işaret ipinin oraya kadar olan sık iğneleri normal sık iğne yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada 3 tane arttırma yaptık. Şuraya kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Burada 27 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu sırada da arttırma yapacağız. 3 kez daha 30'a çıkaracağız sık iğne sayımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Şöyle arkadaşlar ortada yapacağız arttırmaları. 9, 9, 10, 11 tane burada ördük. Şimdi yine trabzan yaparak buraya 3 tane arka arkaya arttırma yapıyorum. Şöyle aynı yere 2 kere battım. Sıradakine aynı yere 2 kere battım. Burada dikkat edeceğiniz şey tam ortada olması lazım. 3 tane burada da arttırma yapıyoruz. Evet. Şimdi tekrar kalan ilmekleri normal arttırma eksiltme yapmadan sıranın sonuna kadar düz bir şekilde sık iğne olarak örelim. 30 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Sıranın sonuna geldim. Bakın şurada şöyle göbek oluşturduk. 2 sıra 30 sık iğneyi örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet. 2 sıra 30 sık iğneyi ördükten sonra bu sırada eksiltme yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu yana kadar geleceğim. Bu arada bu bebeğimizin, tavşanımızın, oyuncağımızın arkası oluyor. Şöyle geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Şöyle yana geldiysem bir tane daha örmek istiyorum. 7 tane ördüm arkadaşlar. Şurada eksiltme yapacağız. 5 tane. Bir eksiltme, bir sık iğne. Bir tane eksilttim. Bir sık iğne yapıyorum. Bu birinci. Tekrar bir tane eksiltiyorum. Şu şekilde iki tane ilmeği aldım. Kapatıyorum. Bir sık iğne örüyorum arada.
Tekrar eksiltme yapıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Tekrar sanırım bu dördüncü olacak. Tekrar bir tane eksiltme yapıyorum. Bir örüyorum. Son kez bir tane eksiltme yapıyorum. Bir örüyorum. Gördüğünüz gibi geldik bu taraftaki kenara. Buraya kadar olan ilmekleri normal düz arttırma eksiltme yapmadan şöyle her ilmeğe bir tane batarak buraya kadar gelelim. Bu sırayı böylelikle bitirmiş olacağız. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Bu sırada 25 tane ilmeğimiz oldu. Bir sıra bu şekilde 25 sık iğneyi örelim. Sonra yine devam edeceğiz. 25 sık iğneyi bir sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi burada yine eksiltme yapacağız. Şu şekilde yapacağız. 5 kez 3 tane örüp bir tane eksilteceğiz. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ve sıranın sonunda 20 tane sık iğnemin olması gerekiyor. İçine de elyaf koyabiliriz arkadaşlar. En başta dediğim gibi azar azar elyafları koyuyorum ben. Yine sıranın sonuna geldim. 20 tane sık iğnemiz var. Bir sıra 20 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Arttırma ya da eksiltme yapmadan şöyle bir sıra örelim, gelelim. Evet, bu sırayı da bitirdik arkadaşlar. 20 tane sık iğnemiz vardı. Gördüğünüz gibi her sıradan sonra içine elyaf koyuyorum. Gördüğünüz gibi bakın göbeği nasıl çıktı. Şimdi bu sırada da 2 tane eksiltme yapacağız. Şöyle örüyorum. Pardon, şurada bir eksiltme yapacağım. Şurada. Hemen sıranın başında bir tane eksiltme yapıyorum. Evet. Şimdi bir de ön tarafta yapacağım. Yani 2 tane eksiltme yapınca 18 sık iğnemizin olması gerekiyor bu sırada da. Şöyle yapalım. Tam ön tarafta da bir tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Şöyle saymaya hiç gerek yok. Şurada hemen bir sık iğne daha yapayım.
Tam ortası, hatta bir tane daha yaptıktan sonra şurada bir sık iğne daha azaltıyorum. Geriye kalan ilmekleri sıranın sonuna kadar, işaret ipim burada, oraya kadar düz örüyorum. Yani iki tane eksiltme yaptık. 18 sık iğneye ulaştık arkadaşlar. Evet. Şimdi burada 18 tane sık iğnemiz var. Bu sıramızda da arkadaşlar kollarımızı birleştireceğiz. Arttırma ya da eksiltme yapmadan kollarımızı birleştireceğiz. Şimdi şöyle kolları yanlara birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle eğer benle aynı gitmişseniz her şeyiniz aynıdır. Eğer yanlışlık olduysa da şöyle yanlara kolları birleştirmemiz gerekiyor. İşaret ipi yanlış yerde olabilir vesaire. O yüzden yanda olacak kollar. 3 tane ördükten sonra evet şöyle birleştirebiliriz. Bir tane daha mı örsem diye düşünüyorum ama şöyle 4 tane, yok 3 tane örelim. 3 sık iğneyi ördükten sonra şöyle kolumu alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle şuraya kolu birleştirdikten sonra şu şekilde buraya iki sık iğne ile burayı birleştirmiştik ya. Önce şuradaki kola battım. Şimdi de şuraya batıyorum arkadaşlar, bedene. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar şuraya batıyorum. Bedene de batıyorum. İkisini birlikte kapattım. Birinci kolu böylece takmış olduk arkadaşlar. Bakın dikişsiz bir şekilde kolumuzu taktık. Şimdi sıradaki ilmekleri örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ördüm sık iğne. Şimdi bu yana da bu kolu takacağız. Yine aynı şekilde kolu önce kola tığımı batırıyorum arkadaşlar. Sonra da bedene tığımı batırıyorum. Şu şekilde ikisini birlikte kapatıyorum. Tekrar şuradan battım kola arkadaşlar. Şimdi de bedene batıyorum. Birleştiriyorum. Geriye kalan şu ilmekleri de örüyorum. 1, 2, 3, 4. Burada dediğim gibi arttırma eksiltme yapmadık. Sadece kolları birleştirdik. İçinde elyaf yoksa arkadaşlar, koymadıysanız şimdi elyafları dolduralım. Bundan sonraki sırada eksiltme yapacağız çünkü.
Şimdi arkadaşlar burada 18 tane sık iğnemiz var ya. Şimdi biz bunu 9'a düşüreceğiz. Her ilmeği azaltarak gidiyorum. Bakın arkadaşlar aldım. İkinci ilmeği de aldım, azaltıyorum. Tekrar sıranın sonuna kadar azaltarak gidiyorum. 18 olan sık iğne sayımız 9'a düşmüş olacak. Evet, şimdi burada 9 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tavşanımız daha bitmedi. En güzel kısımlarda ikinci bölümde bence. Kafasını ve kulaklarını ikinci bölümde yapacağız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın, olur mu? Diğer bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.